Tek tek çakıyorum, bağlıyorum bunları. Bayburt'tan aradılar. Geçen sene 30 tane susak gönderdim onlara. Sınıfta 30 çocuk varmış. Çocuklar susak boyama sanatında susak bulamamışlar. Verdim kargoya yolladım. Sevindiler. Almazsam kendi düşecek. Bizim kabak kemanı bundan yapılıyor da.
Ha, evet.
Bunlar dedelerimiz zamanında, anneannelerimiz zamanında su kabı, su taşımak için, saklamak için. Bunlarla işte ufaklar oluyor bunların. Onlar da banyo tası olarak kullanmak için. Sonra hayvanları yıkamak için, çocukları yıkamak için, bebek yıkamak için. Zeytinyağı kabı olarak, yani daha doğrusu kap olarak, saklama kabı olarak kullanılıyor.
Cenazeler de yıkanıyordu.
Tabii cenaze, bütün yıkama işleri bundan yapılıyordu. O zamanlar şofben, maşrapa bu tür şeyler yok. Kazandan alıyorsunuz suyu, bunun sapı var bu şekil. Alıyorsunuz.
Önünü açıyorlar herhalde.
Eğer bunu susak olarak kullanıyorsanız, yani su dökmek için şöyle açıyorsunuz.
Evet.
İçinde bunu çekirdekleri falan boşaltıyorsunuz.
O da sapı oluyor herhalde.
Evet, içerisini kızgın közle yaktığınız zaman içerisinde bir de artık bunun suyu acı olmaz. Ve burası sap, burada su haznesi olarak kullanılıyor. Tabii bundan günümüzde lamba yapıyorlar. İşte tavşandı, ördekti, kazdı, kuğuydu. Bunların durumlarına göre, bunlar hep şekil şekiller bunlar. Şekline göre. Kimisi buradan açıyor, içine ampul yerleştiriyor. Bunu küçük küçük deliklere çeşitli motifler vererekten dışlarına ledler yerleştiriyorlar. Veya ufak ufak bunların boncuklara boncuk yerleştiriyorlar rengarenk. Tabii Türk bayrağı motifleri var, ay yıldız var. Bunun gibi çok çeşitli süsleme sanatları var. Bunun özel sanat okulları var bunların. Dolayısıyla günümüzde bunlar Bölgeye, şekle göre değişiyor. Şimdi bunlarda böyle olanları var. Şu şekil olanları var. Bu şekil olanları var. Böyle şöyle olanları var. Bunların hepsi aynı tohum, aynı çekirdek aslında ama toprağının verimliliğine göre, ağacın bolluğuna göre, yüksekliğe göre, yerde duruşuna göre şekil alıyor bunlar.
Ağaçlara bile sarıyor değil mi? Bayağı biraz önce.
10 metreye de çıkanlar var bunu. Hatta burada var 10 metreye çıkanlar. Nasıl alacağım bilmiyorum artık. Kendisi düşerse de kırılıyor yerde.
Evet.
Ben bugün düşmeden bazılarını kurtardım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunlar da meşe susağı. Benim bir tane susak kızım var. Onların bir tane... Beğendim ya.